Merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bu videomuzda Dyson şarjlı süpürgemizin pil kısmında sorun oluştu. Yani sadece pili bitmedi, pili az gidiyordu. Hani şarjı dayanmıyordu ama komple artık şu an şarjlı olmuyor. Şöyle şu ışık tarafını gösterirsem. Mesela bakın, bastığım zaman çalışmıyor zaten. Kırmızı yanıyor. Bunu şarja taktığım zaman da aynı bu şekilde, hep bu şekilde yanıyor. Hiç hani dolma ibaresi vermiyor. Renk değişiyor ama hiçbir şekilde dolmuyor. Bu yüzden ben de internetten muadil bir pil sipariş ettim. Bu V sekiz modeli arkadaşlar. Ee, internet sitelerinde gezdiğiniz zaman isterseniz Çin'den de alabilirsiniz ama ben N on bir sitesinden aldım. Linkini de açıklamalarda paylaşacağım. Gelen muadil pilimiz zaten içinde şöyle bir uyarı kitapçığı var. Şu kutunun içinde geliyor arkadaşlar. Normal bir kutu. Aynı bu şekilde gelen kargo arkadaşlar. Pat patlı poşet. Aynı orijinal bakın şu kısımda bir koruma kılıfı koymuşlar, sert plastik. Bunu çıkarıyoruz. Aynı orijinal pilimizin şeklinde. Ama görüyorsunuz aşağısı böyle. Şöyle değerleri okumak isteyenler için. yirmi nokta altı. Üstündekinde galiba iki bin sekiz yüz yazıyordu miliamper değeri. Şimdi çıkarınca tekrar bakarız. Renk olarak da arkadaşlar şöyle kıyaslama yapmak isteyenler için orijinal pilin olduğu. Bu da yan sanayi elimdeki muadil pil. Hani iş görsün diye internetten sipariş ettim. Ben filtre de sipariş ettim. Diğer videomda da filtrelerin e, durumunu göstereceğim size. Pilimiz bu şekilde. Nasıl açacağız kısmına gelirsek de arkadaşlar bir şurada vidamız var. İki tane de burada var. Bir burada, bir burada. Toplam üç adet vidamız var. Evinizdeki herhangi bir yıldız uçlu tornavida ile arkadaşlar açabilirsiniz. Şimdi çıkaralım pilimizi. Yani çok basit bir işlem. Ha niye orijinal almadın derseniz orijinali serviste, kendi orijinal servisinden almanız gerekiyor. Ve fiyatı da en az üç katı arkadaşlar muadil. Ee, bu ta, bugünün tarihi itibariyle, yani şu an üç Mayıs. üç Mayıs itibariyle şöyle koyalım. Bu pilin e, muadil pilin fiyatı internet sitesi en ucuz bulduğum fiyat benim şu, bu tarih itibariyle bin yüz elli lira. bin yüz elli lira fiyatı. Ha bir de N on bir sitesinden aldım demiştim. E, arada N on bir puanlar veriyor arkadaşlar. Kuponlar veriyor. yüz lira bir kupona de-, denk gelmiştim. bin lira üzeri alışverişte yüz lira puan veriyordu. Ben bin elli liraya mal ettim pil kısmını. Bilginiz olsun. Siz de o şekilde ben aşağı linki koyacağım. Ha belki daha ucuz sitede bulursunuz. Oradan da alabilirsiniz. İnternette arattığınız zaman değişik, değişik sonuçlar çıkıyor yani. İsterseniz de AliExpress üzerinden de alabilirsiniz. Ama tavsiyem uğraşmamanız. Ben aldım. Dün almıştım. Bugün de geldi elime ulaştı. Hızlı. Hatta sürat kargo ile gönder. Şaşırdım ben yani. Sürat kargo olmasına rağmen hızlı bir şekilde elime ulaştı. Böyle Biraz daha açacağız. Hah, pili çıkmış. Şöyle. Şöyle biraz daha çevirelim. Evet, şu plastik kısmından dolayı pardon. Gelmedi. Gevşemiştir. Bu şekilde düştü. Üç tane vidamız var. Vidaların üçü de e, aynı boyutta arkadaşlar. Hiçbir farkı yok. Hani hani illa nereden çıkardığına bakmanıza gerek. Üç tane vida var zaten topu topu. Üçü de aynı boyda. Evet. Bakın pil zaten kendini saldı. Bu şekilde buraya direkt oturuluyor. Hiçbir şekilde zor bir işlem yok. Oturtturup üç tane vidayı takıyorsunuz. Şimdi ana ünitemizi koyalım. Pilimiz bu arkadaşlar. Orijinal pilimizin bakın şöyle gene değerlerini göstereyim size. Dediğim gibi V sekiz modelini kullanıyorum ben. Orijinalimiz ve yan sanayimiz. Şöyle ekranı durdurup, görüntüyü durdurup bakmak isteyen arkadaşlar da bakabilir. Ben şöyle yakın biraz daha zoom yapayım. Değerleri görmek isteyenler için. Bu değerlerimiz bu şekilde arkadaşlar. Üstünde yazana bakarsanız bak yirmi bir nokta altı volt, iki bin sekiz yüz miliamper, altmış beş watt gücünde. Diğeri yirmi bir nokta altı, üç bin miliamper, altmış dört nokta sekiz. Hemen hemen aynı yani. Zaten bu pil e, hani birkaç model oluyor. Sadece V sekize değil. Zaten satıcının e, ürünlerinin tümünü görürseniz hep Dyson pili sattığında göreceksiniz. Dyson'ın muadil pillerini, e, ıvır zıvırını satıyor, öyle söyleyeyim. Onun mağazasına bakarak istediğiniz ürünü alabilirsiniz. Siz hangi süpürgeyi kullanıyorsunuz? Atıyorum V yedi kullanıyorsunuzdur, V on kullanıyorsunuzdur. Hepsi için var arkadaşlar, bilginiz olsun. Evet, yan sanayi pilimizi yerine oturtalım şimdi arkadaşlar. Evet, yerine oturdu. Hatta içinde pil var mı bir bakalım. Evet arkadaşlar, şu an pil dolu gözüküyor hatta. Burada maksimum çekişe getirelim. Gördüğünüz gibi. Bu normal. V sekizin pil durumunu da şöyle söyleyeyim. V sekiz modeli e, normal kullanımda, şu normal kullanım kısmında kırk dakika gidiyordu şarjı ilk aldığımız o ürünü. Ürünü de herhalde bir altı yıl olmuştur en az diye düşünüyorum. En az altı yıllık falan yani bu bendeki V sekiz modeli. Şu an hatta V on beş modelleri falan var. Bildiğim kadarıyla. Ee, kırk dakika gidiyor normal kullanımda. Maksimum seviyeye alırsanız da, çekiş gücünü arttırırsanız da yirmi dakika civarı gidiyordu. Bu pil performansını da tam doldurduktan sonra bir test ederim. Onu da e, yorum kısmında veya açıklamalar kısmında değiştirerek belirtirim arkadaşlar. Şimdi takacağımız yer ne yapacağız? Tekrar vidalarımızı takacağız. Yerine oturtalım.
Diğer videomda dediğim gibi ben buna ekstra filtre de sipariş ettim. Hem arka kısmındaki HEPA filtreyi hem de orta kısmındaki filtreyi de değiştireyim dedim. Çünkü yeni bir, atıyorum, tam ucuz süpürgeler olabilir ama Dyson kalitesini sunmuyor maalesef diğer süpürgeler. İnternet sitelerinde de karşılaştırmalarını görebilirsiniz yani YouTube'da falan. Dyson mı iyi, diğerleri mi iyi çekim gücü olarak. Ondan dolayı ben hani elimdeki süpürgeyi kaybetmemek adına bir pille ve iki tane filtreyle bu sorunu çözeyim dedim. O yüzden pil aldım. Gördüğünüz gibi uyumlu zaten, hiçbir sıkıntı da yok. Bitti arkadaşlar. Pil değişimi bu kadar. Eski pilimiz burada. Bunu pil atık e, kutularını açacağım. Yeni pilimiz de burada arkadaşlar. Ha, şunu söyleyeyim unutmadan, bu e, yani sadece içindeki pille olmuyor bu iş. Bunun içinde bir elektronik kart kısmı var. O yüzden yani siz Türkiye'de herhangi bir e, pil satan bir yerde de bu işi yapan arkadaşlar var. Bunu komple açıyorlar bir şekilde. Hani içindeki pilleri değiştiriyorlar ama bir de elektronik kart kısmı var. Yani onda arıza varsa gene sıkıntı, yani pil değiştirmeniz bir anlamı yok. O yüzden komple almanız gerekiyor. Bunun bilginiz olsun. Şu an değiştirdim. Artık süpürgemi yenilemiş oldum yani. Ben bunu iyice temizlemiştim de. Filtrelerini de değiştireceğim. Bakın. Normal. Maksimum çekim gücü. Canavar gibi çalışıyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Destek için de abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.